Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in bugüne olan hastane çekimlerinden kamera arkası görüntüleri size için paylaşıyorum arkadaşlar. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir yeni sezonda ilk kamera arkası görüntülerini size için paylaşıyorum arkadaşlar. Hastane çekimleri oldu. Seyran'la Ferit'in ikisi vardı yalnız arkadaşlar. Korhanlar ailesi yokuydu. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir aynı karavanda birlikte prova yaptılar arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Dizi Haberleri kanalına hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif etmeyi sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.